Çok kıymetli Çatalanlı hemşehrilerim, doğal güzellikleri, tarihi kıymeti, insanının gönül zenginliği ile bilinen Arnavutköy'ümüz ile ne kadar övünsek azdır. Ancak en büyük gurur kaynağımız Anadolu'muzun her rengini, zengin kültürünü harmanlayan bir ilçe oluşumuzdur. Bizler el ele, gönül gönüle verdiğimiz bu güzel ilçede has bahçenin farklı yerel özelliklerini taşıyan rengarenk çiçekleriyiz. Bir yandan yaşadığımız yeri daha güzel kılmanın mücadelesini verirken, bir yandan da köklerimizin uzandığı ata toprağımızı unutmuyor, maddi ve manevi varlığımızla ona katkı sunmanın heyecanını yaşıyoruz. Gurbette yaşarken memleketimize olan hasretimizi dindirecek muhabbete vesile olması için hazırladığımız belgeselimiz size ve çocuklarınıza armağanımızdır. Sizlerin de desteğiyle güzel ilçemiz Arnavutköy'ümüzde birlikte daha nice güzel hizmetlerde buluşmayı diliyor. Hepinize en kalbi muhabbetlerimi sunuyorum.
Çatalan, Tokat'ın en güzel köylerinden biri. Bereketli Erbaa Ovası üzerine kurulmuş Erbaa ilçesine bağlı bir köy. Köy 1928 yılından beri aynı adı taşımakta. Köy, Tokat il merkezine 107 kilometre, Erbaa ilçe merkezine 25 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Şehir hayatının yoğunluğundan, gürültüsünden ve kirliliğinden yoruluruz çoğu zaman. Kendimizi doğanın kollarına bırakıp mis gibi havayı ciğerlerimize çekmek isteriz. İşte o zaman alır gideriz başımızı doğduğumuz topraklara. Bir sabah uyandığımızda gözlerimizi tüm tonlarıyla yeşilin ve mavinin hakim olduğu köyümüzde açmak isteriz. Şehrin karmaşası yerine dinginliğin, hava kirliliğinin aksine kendimizi yeniden doğmuşçasına hissedeceğimiz tertemiz havanın, kısacası sağlıklı ve sessiz bir hayatın kollarına atmak huzur verir insana. Çatalan köyü bir orman köyü. Yerli halk geçimini ormancılıkla sağlıyor.
Boyası akmış duvarları, kırık dökük camlarıyla köyün girişinde eski okul karşılıyor bizi. Okulun etrafını yemyeşil çimenler sarmış. 10 yıldır hizmet vermediğini öğreniyoruz. Çocuklar yatılı sistemle Erbaa'da öğretim görüyorlar. Köyde ufak çaplı da olsa seracılık yapılıyor. Kendi sebze ihtiyacını yaptıkları bu seralarda karşılıyor köy halkı. Köyde ahşaptan yapılmış samanlıklar şirin bir fotoğraf karesi oluşturuyor. Buralarda kışın yemesi için hayvanlara otlar saklanıyor. Tüm doğallığıyla karşılar sizi köy halkı. Göğe doğru alabildiğince uzanan kalın gövdeli iki çam ağacının arasında 85 yaşındaki ahşap ev huzurun adı gibi durur karşınızda. Temeli yığma taşlarla oluşturulmuş evin üstü ise ahşaptan inşa edilmiş. Evin manzarası ise görülmeye değer. Bir tarafı geniş bir bahçeye bakan evin, diğer tarafı bakış açınızı derin bir vadiye döndürür. Camilerimiz simgesidir ve sahibidir köylerimizin. Çatalan Köyü Camii ise bu duygularla karşılar sizi yeşilin eşsiz tonunun arasında. Dış görünüşü kadar içerisi de sade ve şatafattan uzak. Isıtma içinse küçük bir odun sobası dikkat çekiyor. Köyün muhtarı Ahmet Polat köyle ilgili bilgiler veriyor bize.
Köyümüzün nüfusu 85 tane. Yazın ve kışın aynı nüfus devam ediyor yani. Geçim kaynağı genellikle ormanda çalışmalar. Arazi pek verimli değil. Gurbetçilik yani. Olan o gurbet ocağında çalışmalar. Şu anda geri dönüşler yok. Az yani. Olsa da bir hane falan anca geldi. Geri dönüş. Emekli olup da geri gelen. Tek bir hane geldi. Eğitim öğretim Erbaa'ya, kasabaya gidiyor. İBA'da okuyor çocuklar. Aynı gidiyor yatılım. Mahalledeki yolların pek sıkıntılı. Hiç iyi değil. Normal vaziyetleri, çakıl yok, asfalt yok, o yok.
Bunlar var bir sürü sıkıntı. Sular şebekeleri var. Şu anda idare ediyor genellikle şebekeler. Yeni bir mahalleye bağlayacak su. Onun da projesini falan çıkarttık. O da devam edecek yani yapılacak. Geldiğimiz geleli hizmetler. 3 kilometre beton asfalt attık. Yaptırdığımız bu. Bir de su bağladık bir mahalleye. Yaptığımız hizmetin konusu bu. Ondan başka da daha yeniden hazırlıklar işte devam ediyor aynı. Yolları sildiriyoruz. Yani her türlü şeyde yardımcı oluyor yani.
Çatalan köyünde ıhlamurdan armuta, dut ağaçlarına kadar her türlü meyveyi bulmanız mümkün. Bol, verimli topraklarında ekili mısır ve fasulye bahçeleri bereketi göz önüne seriyor. Evlerin bahçelerini saran böğürtlenler kırmızı mor renkleriyle göz alıyor. Caminin yanında bulunan köy mezarlığı ise bir başka duygulara çekip götürüyor sizi. Köyün mezarlıklarında yad ederiz atalarımızı ve geçmişimizi. Eski cami. Küçük bir baraka görünümünde çatısı kiremitten bu cami ağaçların arasında köyün dışında bulunuyor. Şimdilerde harabe halinde. Ağustos aylarının en güzel yanlarından biri buğday tarlaları, sarı bakışlı başaklarla dolu. Başak tarlalarının sarı, kocaman bir denizi andıran halini gözlemek bir başka mutluluk. Köy hayatına özlem duyup vakit bulduğunuzda kendinizi yemyeşil köyünüze seyahat ederken buluyorsanız, işte en büyük zenginlik bu olsa gerek. Ağaçların verdiği serinliğin temizliğini hissetmenin, çeşmelerinin buz gibi doğal kaynak sularında yüzünüzü yıkamanın, temiz, bol oksijenli havayı içinize çekmenin duygusu bir başka güzel. Yemyeşil bir vadinin içinde bulunan bu coğrafyanın yeşili ayrı güzel, mavisi ayrı güzel. Aynı zamanda doğayı, doğal yaşantıyı ve sadeliği vurguluyor köyler.
Köyün sınırları içinde bulunan muhteşem göl, manzarası, doğal güzelliği, tertemiz havası ve geniş çevresiyle harika bir dinlenme ve piknik alanı. Bu eşsiz coğrafyaya bir başka ayrıcalık katıyor. Gür yeşilliğin arasından karşımıza çıkan yeşilin yansıması, içinde barındıran göl, eşsiz bir güzelliğe sahip. İsterseniz Çatalan Köyü gençleriyle birlikte buz gibi serin dere sularında yüzmenin keyfini çıkaralım. Çatalan Köyü'nün yaylası görülmeye değer güzellikte. Yayladaki taş fırının içine yerleştirilmiş odunlar yakılmaya hazır. Yayla kokulu dağ havasını estiren bir yaşam tarzını kim istemez ki? Yazdan hazırlanan kışlık yiyecekler ve yakacak odunlar en büyük uğraşıyı oluşturur bu topraklarda. Mis gibi ateşte pişen ekmeğin lezzetine doğal kaymak ve tereyağı eşlik edince bulunmaz bir şölene dönüşür ortam.
Çatalan Köyü yaylasında da köyün içindekine benzer, hemen yolun kenarında konuşlanmış bir şirin camii bulunuyor. Birçoğu sade ve kendi halinde gördüğünüz köylerimiz, derinlere indiğinizde her biri size bağrındaki hikayelerini ve zenginliklerini sunuyor. İşte orada bir köy var uzakta. Yaşanması, gidilmesi, görülmesi gereken bir köy. Çatalan Köyü.